Evet arkadaşlar, EMK Medya'dan ben Yusuf. Bugün farklı bir içerik çekeceğiz. Günlük vlog çekeceğiz. Çok merak etmişsiniz. Otağtepe korusunu çekin çekin diye. Ben de sizi kırmadım. Bugün Otağtepe korusunu çekeceğim. Aslında böyle olmadı. Ben çok istiyordum. O yüzden gidiyorum. Otağtepe korusunu şöyle çekeceğiz. Manzarasını falan filan çekeceğiz tek tek. Ama önceden videoyu tatlıya bağlamak için biraz yolculuğumuzu çekeriz. Ucuz nasıl bir aktivite yaparız videosu bu aslında. Çünkü zaten pahalı güzel aktivite yaparsınız. Önemli olan ucuz güzel aktivite yapmak. Bugün öğrenci arkadaşlarımız da izlesin. Öyle takılacağız. O zaman başlayalım. Beykoz'a göre bütün mekanlar tıklım tıklım, orası sakin bir yerde fotoğraf çekiliyor. Genellikle o Instagram'a atılan fotoğrafların hepsi burada çekiliyor. Burada fotoğraf çekiyorlar manzaraya karşı. Oradan boğaz gözüküyor. Deminki şeylerinde gözükecek zaten. Ve çok sakin bir yer. Kimse yok. Hiç kalabalıklık yok. Hiç düşünenler içeri giremedim. Onun bahsettiğim birileri. Arkadaşlar orada çok güzel kafeler var zaten yan yana. Yani bir tanesi güzeldir. Bakacağız, ona gireceğiz. Benim kriterim manzara görsün istiyorum. Yani boğazı görsün istiyorum. Çünkü oraya gitmişken Boğaz kafesi görmek bence daha mantıklı. Fiyatlar da ne olur bilmiyorum. Fiyatları da size söylerim. Hani ortalama atıyorum 200, 300, 500 bin lira, onu bilmiyorum. Onu da size söylerim. Sonra da Otağtepe korumuza gideceğiz işte. Gitmişken göstereceğim de şey yok orada. Hiç kafe falan yok. Öyle bir dezavantajı var. Ama belki şu an ben en son oraya geçen yıl gitmiştim. Belki bu yıl koymuş olabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi indik. Şimdi bir tane manzara kafeyi bulduk. Kafe Kram diye bir kafeye gideceğiz. Bakalım güzel mi kötü mü göreceğiz yorumlardan. Kahvaltı yapacağız. Acıktım biraz açıkçası. Otağtepe'den önce bir yemek molası vermek istiyorum. Ama menülerine bakacağız. Beğenmezsek başka kafeye gideceğiz. Burada kafe çeşidi çok vardı. Bu arada manzara kafe diye bir kafeye gittik. Çok kötüydü. Yani fotoğraflara bakıp sakın gitmeyin. Fotoğrafa bakıp gittik muaz manzarası var diye. Bildiğin okey kahvehanesi olur ya. Öyle bir kahvehaneydi. Geri çıktık. Şimdi o yüzden Kafe Kram'a gidiyoruz. Beğenmezsek Supra diye bir kafe var. Oraya gideceğiz. Orada bir size yemek şeylerini göstereceğim. O zaman o tarafa yavaş yavaş geçelim. Bir sonraki videomuzda da denize sıfır olan yerlere gideceğiz. Hocam denize sıfır yerlerde biraz şeyler yapıyorlar bize. O yüzden çok gitmek istemiyorum. Yani geçen gittim. Servis ücreti 350 lira gibi bir şey aldı. Yemediğim paranın 350 lira ödedim. O yüzden de biraz fakiriz hocam. Biraz abone olursanız param olur diye düşünüyorum. Şu an param yok. O yüzden böyle yerlere gidiyorum.
Görüyorsunuz. Karşısı Sarıyer. Orası Beykoz, Beykoz'dayız şu an. Tam şu an köprünün çok yakınındayız. O zaman artık yavaş yavaş Kafe Kıram'ın içine girelim. Arkadaşlar şeyden çıktık. Kafe Kıram'dan. Beğenmedik. Çünkü şöyle Kafe Kıram manzarası doluydu biraz yerleri ve çok da güzel görmüyordu. Ve kahvaltı çeşitleri çok yoktu. Orada genellikle hani limonata, çay falan içmek istiyorsanız gidebileceğiniz bir yer. Kafe yani orası. Şimdi Kulis Kafe diye bir yere gideceğiz. Orayı çekeceğim. Yani olabildiğince çoğu kafeleri göstermeye çalışacağım size Beykoz'da. Şu an Beykoz'un merkezine geldik bu arada. Evet arkadaşlar, tavla oynuyoruz. Mekan çok rahat. Mekan boş. Bayağı buraya kesin gelebilirsiniz. Herhalde yeni açıldı, o yüzden boş. Ama çok güzel böyle manzarası var. Ama kahvaltıları biraz zayıf. Yani burası böyle kafe tarzı bir yer. Evet arkadaşlar, Kulis Kafe'de yemek yedik. Kulis Kafe'yi beğendim bayağı. Açacağım biraz, geçişleri falan göreceksiniz. Mekanı çektik. Bence güzeldi. Adamla da konuştuk. Rezervasyon işlerini falan aradım. Numarasını da aldım. Maç şeyleri de olacakmış orada. Lig maçları falan da olacakmış. Ve çok sakin bir yer. Beykoz'a göre bütün mekanlar tıklım tıklım, orası sakin bir yerde. Eksiği ne derseniz kahvaltı orada yapamazsınız. Serpme kahvaltısı eskiden varmış, artık yokmuş. Ama orası kafede oturabileceğiniz bir yer. Hani limonata falan içebilirsiniz. Kahve falan filan içebilirsiniz. Milkshake içebilirsiniz. Menülerini ben şu an göreceksiniz. Menülerini açacağım oraya. Güzeldi. Şimdi o zaman Otağtepe Korusu'na gidelim. Fatih Korusu'na gidelim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Fatih Korusu. Otağtepe'deyiz. İkinci köprünün tam altındayız. Burayı çekeceğim. Burası 6'da kapanıyor. 6'ya kadar açık bir yer. 6'dan sonra burası kapalı oluyor. İçeride ne var tek tek göstereceğim sizlere. İçeride park yerleri var.
Çok gereksiz hocam. Buraya çektim bedava. Yani orada oraya çekersem 50 lira giriyor. Burada 0 lira giriyor. Tercih senin. 50 lira kârda olmak istiyorsan buraya tercih. Girelim böyle. Böyle güzel bir yer. Tek tek çekeceğim içerisine. İçeride neler varmış neler yokmuş diye. Profesyonel çekim yapmak yasaktır. Amatörüz biz. Sıkıntı yok. Burada yasak. Değil. Çok güzel. Çekelim. Müthiş. Gerçekten harika. Müthiş bir yer. İçeriden geldik. Şuradan geldik. Orayı da gösterelim. Böyle asıl bomba orada olduğunu düşünüyorum. Oraya doğru gideceğiz. Şurada tabelamız var. Tabelamızı çekelim. Nilüfer Gölü diyor. Gölü çok merak ediyorum. Çok büyük bir göl kesin. Teraslar diyor. Kafeler varmış. Bilmiyorum kafelerin olduğunu düşünmüyorum da. Otopark alanı burası. Oraya da çekelim. Böyle piknik yapmak falan yasak ama arkadaşlar. Buraya nasıl gideceksiniz? Bir 15-20 dakika ziyaret edip dönersiniz. Buralar bu arada hiç bakmamışlar bence. Piknik yapmak yasak. Tabelamız da şurada. Önemli bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, manzarayı görüyoruz. Türk bayrağımız orada. Dalgalanıyor. Alana geldik gibi hissediyorum. Köprüye çok yakın. Kameraman şu köprüyü çektik. Alan gölet orasıymış. Gölete gidelim hemen. İlk başta gölete gideceğiz. Sonra manzaraya gideceğiz. Burası güzelmiş. Yine. Çok kalabalık. Her yerde insan görüyorum. Hocam gölete bakın ya. Evet, göleti görüyorsunuz. Müthiş bir göl. Tertemiz bir göl. Masmavi görüyorsunuz. Mavi gölü çekelim. Gölet dedikleri burasıymış. Birinci hayal kırıklığı. Burada fotoğraf çekilenler burada çekiliyor. Bu tarafta da fotoğraf çekilmezsin. Herhalde Photoshop'tan orayı mavi yapacaksın herhalde anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, geldik şu an manzaraya. Burada oturma yerleri falan filan var. Burada kafe falan yok anladığım kadarıyla. Var yazmışlar da. Böyle bir yer. Manzara güzel. Şurada boğaz gözüküyor. Manzara. Oraya götüreceğim sizi. Buranın alanı burası. Gel kafe kokuyor. Farkındaysanız. Oraya doğru gidelim.
Hı?
Daha iyi. Geç. Bayağı çekmişsin lan. Hadi ya, çektim ben.
Nereye çektim onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada fotoğraf çekiliyor. Genellikle o Instagram'a atılan fotoğrafların hepsi burada çekiliyor. Burada fotoğrafı çekiyorlar manzaraya karşı. Oradan boğaz gözüküyor. Demek ki şeylerinde gözükecek zaten. Boğaz gözüküyor orada. Yani buranın olayı neymiş? Geliyorsun, orada fotoğraf çektiriyorsun. Bir 15 dakika geziyorsun, gidiyorsun. Burası bu kadar. Yani burada çok bir şey beklemeyin. Burası öyle Emirgan Korusu, ne bileyim Belgrad Ormanı gibi bir yer değil. Ama aşağıları biraz orman, oraları da çekiyoruz. Burada oturma yerleri var. Şu aşağılar biraz daha şey, manitanızla takılabilirsiniz orada. Dışarılar da ormanlık bir yer var. Böyle bir yer var. Şurada bir şey var. Şuraya bakalım. En tarafta ev var mı? Ben ev gördüm. Arkadaşlar burası 2. Osman, yani Genç Osman'ın Haçlılardan kaçtığı yer. Haçlılardan kaçtı. Bu sığınakta kaldı. Bu sığınak sayesinde kurtuldu. Burası Bizans yapımı bir yer bu arada. Bizanslıların yaptığı bir yer. Tabi Osmanlı 1453'te aldığı için artık bizim oluyor. Osman ordudan kaçıyor, 100 kişilik ordudan. Burada saklanıyor. Rivayete kadar bu arkadaşlar. Bu gerçek mi onu bilmem. Rivayet. İlber Ortaylı böyle açıklıyor. Ben İlber Ortaylı'nın yalancısıyım. İlber Ortaylı diyor ki bu sığınakta sığındı 100 kişiye karşı. Ordular şey vardı. Örümcek ağları vardı. Bu yeni yapıldı. Eskiden bu yoktu. Örümcek ağları vardı. Örümcek ağlarından şey olduğu söyleniyor. Gitmiş düşmanlar içeri girememiş. Ama Hazreti Muhammed'in ordusu değil mi? Arkadaşlar yanlış bilgiymiş. Öyle bir bilgi yok. Kusura bakmayın. Karıştırdım. Evet arkadaşlar, biz konumuzdan şaşmayalım. Biz Otağtepe'yi anlattık. Otağtepe'yi bir çekelim şu manzarası. Benim hoşuma gitti. Manzarası. Sigara içilmez yazmışlar. Sigara bu arada sağlığa zararlıdır. Sakın içmeyin, tavsiye etmiyorum. Kamu spotumuzu da verdik. O zaman devam. Evet arkadaşlar, Otağtepe turumuz bitti burada. Yani gelinir mi? Eğer kızsanız, Instagram'a story atacaksanız, gönderi atacaksanız, kendiniz atacaksanız gelinir. Diğer türlü gelinmez bence.
Ama Beykoz turumuzda şeyler vardı, kahvaltı yerimiz falan vardı. Orayı da çekmiştik. Orası çok güzeldi. Yani Beykoz'da ne yapabilirsiniz bence uygun. Sahili çok güzel. Sahilde şeylerde oturabilirsiniz. Denize sıfır yerlerde böyle. Bedava bir aktivite. Bir tane kafe bulursunuz güzel bir yer. Oraya gelirsiniz. Dönüşte buraya değil de Mihrimah Korusu falan buradan daha güzel bence. Oraya gidersiniz. Turumuz burada bitti. Bir sonraki vlog videolarında karşınızda olmaya devam edeceğiz. EMK Medya takipte kalın. O zaman görüşürüz.